Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ta size göstereceğim bir şey var. Video dışında bayağı bir şeyler yaptım. Yani çok fazla. Kaç saatim aldı ben de bilmiyorum. <laughs> İsterseniz hemen gösterelim. Evet. Buraya en son böyle bir kürsü ekledik nedense. Elmasım var, elmas. 7 demir. Bayağı bir yaptım ben bir şeyler. Hatta evin önüne böyle bir şeyler de yaptım. Bugün heykel yapabilirim de bunu kim koydu? Ben koydum da hatırlamıyorum. Tarlamız. Çiftliğimiz. Çiftliğimdeki hayvanlar nerede? Oğlum çiftliğimdeki hayvanlar yok. Ama neyse umurumda değil. Bir de buraya yer altında güzel bir şeyler yaptım. Tam demir setim var. 3 tane altın var. Yani bayağı bir şey yaptım. Şöyle merdiveni de boş ver diye koydum. <laughs> Oğlum benim çiftlik hayvanlarım nerede? Ya oğlum ama ya. Bir daha mı toplayacağım şimdi onları? Şuradaki bari yemeklerimi alayım. Hangisi daha çok sonra koyuyorum. <laughs> Biftekler çok güzel ya. Bir de şuradaki ekmeği de koyayım. Ekmeğim nerede? Ha, tamam, burada. Hayır. Birinci bifteğimiz var. Bir saniye yine bir. Evet. Tık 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 tık. Bugün madene gideriz. Elmas falan alırız. <coughs> 4 elmasla hiçbir tam set olmaz. Bir de heykel yapacaktım. Doğru, bloklar lazım. Şunu al, şunu al, şunu al. Bu blok çok iyidir. Aa, çiçek çok lazım olacak. Yün. Bir tanecik bir koyun avlamam lazım.
Bir de burası ikinci yerim ha. Yataktan mis gibi. <laughs> Gel buraya koyuncuk. Ya da ben direkt yaratık avlayacağım ya. Tabi ölüme gitmezsek çok iyi olur. Mutlu bir seyre. Evet. Arkadaşlar ben arada bir falan şarkı söyleyebiliyorum. Aha, ilk avımız buradaymış. Arkadan birisi mi vurdu az önce? Yoksa bana mı öyle geldi? Adam benim yanımda oluştu. Gelme sen, gelme. Bak bu eleman kaç kez evimi patlattı video dışındayken. Oyun hatası da vallahi oyuncuların sinirini bozmak için bayağı bir varmış. Tam da 12'den vurdu bu arada. Adam uçtu. Lan ben de uçtum. Ben de uçtum. Ben de uçtum. Tuzağa düştü. <laughs> Var ya hiç mi yay çıkmaz ya? Oğlum bana koyun lazım dedim. Koyun harici. Vallahi bütün camlar çıktı. Tek bir koyun yok. Ah, büyücümüz de çıktı. Maşallah maşallah. Biz ne yapsak ne yapsak. Koyun ver oyun bana. Koyun koyun nun nun nun. Ah sana koyun. Hele hoş lan. İskeletor vurmuş. Hadi lan ya çıkarma ya ya ya. Ya için ya için ya için ya için ya için. Oğlum sen nasıl tutturuyorsun lan? Okçuya bak. Yine baltam kıracak. Neyse her türlü demirim var. Şu an elmas çağına geçeceğim lan. Elmas. Şu an geçtim bile. Geçemedim bile. Sen bana vurdun. Demek ki fazla gaza gelmemek lazımmış. Oğlum sana hayırdır ha? Ha? Sana hayırdır oğlum. Ha, adam koş. Ama o XP'yi almam lazım. XP için savaşlara girdim. <laughs> Ha.
Oha. Adamlar yeni askeri ekorda çık. Oha. Creeper gel yavrum sen bana. Gel. Tek çarem çünkü sensin. Anam. Gel. Gel babana. Gel. Oha. Yalnız kaldık. Bay bay. Oha. Bay bay. <laughs> Yine güzel şeyler topladık. Koyun için avladığım şeye bak. Kafayı yiyeceğim. <laughs> 8 ok. Buradan da 10 bin. Oh my God. Ne yapıyorum oğlum ben? Dın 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 dın. Adam beni kapıda bekliyor ya. Tapuda adam beni bekliyor. Yarı canım var. Oha. Yok lan, ilk şuradakini koyayım. Şuranın aslında bir yemek yemek iyi olur ya. Ulan var ya, bir tane daha yün çıkamaz mı? Çıkamaz. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ağzından şimdi kötü şey çıkacak. Adam vallahi topunda bekliyor ya. Ah sana olay, bu ne ya? Oğlum sen harbiden bir şeysin ha. Paranoya dersin. Buraya da gelemezsin yani, abart. Ben nereye gideceğini şaşırdım.
Şimdi var ya, hepsinin yanmasını izleyeceğim. Ama ya çıkmış. Yanın lan. Eyo, what the? Oh, eve bir şey olmamış. Eve bir şey olmuş. Senin var ya o sıfatına tüküreyim Creeper. Aha gitti. Ya ne oldu lan? Adam oldu. Vay vay vay. <laughs> Yeah boy. <laughs> Yeah boy. Oh my god. Yün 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 yün. Halı işte bu. Dediğim şey bu. Dik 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 dik. He doğru ya. Bir tanesinden mi yapılıyor? Kırmızı halı niye yapamıyorum oğlum? İlla bir tane koyayım merhaba deyip ona kırmızı mı yapacağım ya? Keşke öldürmeseydim, pişmanım. Balta da gitti benim. Aman neyse. Çalışma table'ı. Uy.
Koş. Al. Nasıl ya? Yes. Okumu alırım, okumu alırım. Koş koş koş. O yumurta. Ana bir tane daha lazım. Eğer makas alabilirsem daha çok yapabilirim. Dıgıdım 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 dıgıdım. Ve bu şimdi daha yeni aklıma geliyor. Şimdi yumurtayı başta kırmam lazım. Burada kırmayacağım, orada kıracağım. Çıkarsa şanslıyım. Cezası dododun dododun dododun. Cezası buydu. Dur. Makas. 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 Koyun nerede? Oğlum koyun nerede? Koşamıyorum. Koyun. Neyse başka bir koyun. O da iyi. Gel buraya. Gitme bir yere. Geleceğim. Yes. Yes. Sen gel. Seni ilk ben bir alayım. Oo, koyun cennetiymiş ya buralar. <laughs> Amigos, amigos. Kırmızı halı. Hı. Hı. Ne yapacaktım? Son 3, 2 tane mi? Neyse. Umurumda bile değil. Ben sadece şuradan yemeğimi alacağım, kaçacağım. Hı. Ya. Var şu an istesem bu kadar odun toplamam ha. 1, 2, 3. Tamamdır. 1, 2, 3. Yes. Tövbe. Kır şunu. Kır. Kır, kır. Şu yerde bağlanıyorlar. Hı hı. Şimdi buranın üstüne bir böyle. Hı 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 hı.
Dön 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 dön. Dön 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 dön. Bir tane blok lazımdı. Onun adı neydi ya? Ha doğru. Tahta koysam da olur. Oldu. Şuralara da şöyle koydum mu? Allah. Şurayı da kırdım arkadaşlar. Bitti. De, burayı nasıl şey yapacağız? Neyse ya, şuraya da bir oturma alanı ekleriz. Olur biter. O neydi lan? Dimden geçti, sıyrıldı. Lan kim daha yoktu? Kafadan.
Oğlum. Abi tamam abi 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 tamam sen daha iyi okçusun. Diyemezler. Koçum. Lan bir dönme ya. Heh. Erkek adam gibi bir savaş. Heh. Tamam şunu biraz da şöyle bak. Patlayan var ya olsun iyi yapımına tüküreyim ben. Var ya şöyle creeper'lardan nefret ediyorum. Nefret kusuyorum. Belasına versin diyorum. Ama hala gelip de patlıyorlar ya. Yeter artık. Nazı çekmez. Elleri kola ver. Tatlı yenmez. Ne oldu lan? He gelemiyor mu? Hadi hoş lan. Heh, burası da oturacağı yer. Heh, sandalyesini de yaptım. Bence güzel bir heykel oldu ha. Öyle şaka falan da değil. Çok güzel oldu. Şuraya da bir çalışma table'ı mı koyayım? Aa, düğme koyayım. Tak. Heh. Şimdi şuraya bir güzel çalışma table'ı mı koysam, bunu mu koysam? Demirlerimi harcamak istemiyorum. O yüzden pat şundan. Hı. Basınç plakası olarak da şunu koyayım. Bence güzel bir dekorasyon oldu. Bak hemen karşımızda şöyle çok tatlı minnoş bir yapımız var. Çok tatlı ya. Ben bunu yiyeyim. Bir de arkasında da bir sandalye var oturacağı. Ana çok güzel oldu lan. Tamam tamam. Şu evi ben bir tamir edeyim.
Ananı. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Kapıya dadanmayın lan. Ekmek ister parası gibi, <laughs> Allah Allah. Dur, şunu şuraya. Kılıç yapacağım lan. Onlarla savaşacağım. Çıkın lan karşıma. Öyle oklar gelmez lan. Adam olana çok yapacak bir şey yok. Ama bak gözünün yaşını seveyim. Creeper götün. Tövbe estağfurullah. Seveyim. Gelme. Ben arka sokaktan kaçıyorum. <laughs> Aa, arka sokaklar. Burada sokaklar fazla keder var. Kovalar memurlar. Ben buradan kaçacağım. Umurumda bile değil. Oklasınlar, umurumda bile değil yani. Gelin lan adam gibi savaşın oğlum. Hı? Gel hadi. XP'ler gelin buraya. Gelin gel gel. Heh. İskeletor manyator gel buraya. Şunlar şu yerde bir tıkalı kalsın. Ne? Creeper orada. Şanssızlığım bedel. Creeper gelme. Adamlar buraya delik açmış ya. Deliği kapattım. Yeter lan, gelin lan. Gel. Eşref Tek oğlum. Gelin oğlum buraya. Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreten ya bir şey var. Unuttum ya. Unutunca işte tadı kaçıyor. Kara geceler üzerime titreten ya.
Şu kapının önünü yapayım, bana yeter. Neyse ya. Kill çekerim. En önemlisi kapının önü. Bak var ya, şuradaki şu olayı yapamadığım zamanın hepsi şu oyunun hatası, yani Creeper. Neyse umurumda değil. Elmaslarıma zarar gelmesin. Serime zarar gelmesin o bana yeter. Maalesef ki E çekeceğim. Hoppala. Mi? Zırhımı çıkartmadım. Neyse. Heh. Çocuk. Çocuk. Sinirimi bozma. Creeper hele hoş. Vallahi bir hele hoştu ya. Oo, güzel güzel güzel. Yine atıldım. Neyse arkadaşlar, güzel bir videodu. Hoşça kalın ve bay bay.